Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yine efsane bir video ile karşınızdayım ve eğer hazırsanız bombayı patlatıyorum. Lan bu değil, bu değil. Toz duman oldu, bir dakika. Şuraya bak, hep toz duman oldu. Unutmadan buraya gelmişken logomuzu da koyalım. Evet arkadaşlar, sorunu çözdüm. Tamam, sıkıntı yok. Bir bomba dedik, başımıza bela aldık. Arkadaşlar, bombayı patlatmadan önce sizlere bir program önermek istiyorum. Bakın biz VPN ile o kadar şeyler yapıyoruz. Gidiyoruz, skin alıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Yeri geliyor günde 3 tane 4 tane VPN indiriyoruz sırf desenler için, ücretsiz şeyler için. Bu indirdiğimiz VPN'ler yüzünden telefonumuzun hafızasında gereksiz çerez dosyaları ve gereksiz bazı yer kaplayan birçok şey olabiliyor. Şimdi bunlardan biz nasıl kurtulabiliriz? Ve aynı zamanda önereceğim program arkadaşlar, sizin PUBG Mobile'da kasma sorununuza da ufak da olsa bir çözüm olacak. FPS'inizi kesinlikle arttıracak. Çünkü içerisinde işlemci soğutma sistemi bulunuyor ve aynı zamanda arka plandaki her şeyi sonlandırdığı için RAM'inizi güçlendiriyor. RAM'inizi tamamını oyuna yönlendirmenizi sağlıyor ve bu şekilde kesinlikle performans artışı sağlıyor sizler için. Şimdi şöyle telefonumu elime aldım arkadaşlar ve buradan çok basit bir şekilde arkadaşlar Google Play'e giriyorsunuz arkadaşlar. Google Play Store'a ve buraya yazmanız gereken sadece ve sadece boşluk olmadan NOXCleaner arkadaşlar. NOXCleaner, boşluk yok. Görmüş olduğunuz şu anda benim telefonumda mevcut olan bu programı indireceksiniz ve arkadaşlar bu programın güzelliklerine şimdi hep beraber birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi bana diyor ki 11 GB ve 500 MB senin telefonun hafızası var diyor ve sen bunun diyor 10.5 GB hafızasını kullanmışsın diyor. Şimdi diyor gereksiz dosyalar var diyor ve bunları temizlememiz gerekiyor diyor. Hemen buradan scan diyorum, görmüş olduğunuz gibi. Bakın ne kadar çok kullanmadığım gereksiz dosya varmış. Telefonumuzun hafızasında aslında bizlerden habersiz, hiç bilmediğimiz bir sürü gereksiz şey var. Bakın telefonda yer sıkıntısı yaşayanlar da sadece PUBG oynayanlar değil, bunu deneyebilirler. 667 MB'ı şu anda temizliyor. 667 MB o kadar büyük bir rakam ki arkadaşlar, bizim bir indirdiğimiz VPN programı 4 MB ile 8 MB arasında. Düşünün yani 600 MB ne kadar büyük bir rakam. Görmüş olduğunuz gibi 537 MB'ı şu anda telefonumdan gereksiz olan her şeyi temizledi. Ve arkadaşlar şu Common Features bölümüne gelirseniz diğer telefon uygulamalarımızda da bizlere temizlik hizmeti sunuyor. Onun haricinde Game Booster bölümünde görmüş olduğunuz gibi PUBG performansını yüksek şekilde hızlandırılacak seçeneklerimiz var. Çok ciddi bir şekilde söylüyorum. En hoşuma giden bu programda ne arkadaşlar? Şurada CPU Cooler diyor bakın. Bu ne demek biliyor musunuz? İşlemci soğutma demek.
İşlemci soğutma teknolojisini barındırıyor bünyesinde ve gördüğünüz gibi şu anda gördüğünüz gibi karlar yağıyor arkadaşlar ve şu anda işlemcimizi soğutuyor ve telefonumuza ciddi anlamda bir performans artışı sağlıyor. GPU is cooling, yani diyor ki sizin işlemciniz soğudu ve oyun oynamaya hazır diyor arkadaşlar. Bu programı sizlere kesinlikle öneriyorum. Kesinlikle deneyebilirsiniz arkadaşlar. Programın linkini aşağıya bağlantıya bırakıyorum arkadaşlar. O linke tıklayarak direkt olarak programa ulaşıp Google Play Store üzerinden indirebilirsiniz ve tabi anlattıklarımı beğendiyseniz, programı beğendiyseniz 5 yıldız olarak oylamayı unutmayın ve altına tabii ki de yorum bırakmayı unutmayın. Tabii sizin kararınız bu aslında. Bunu öylesine söyledim ama ben orada önerdiğim programlara girdiğimde Google Play Store'da aşağıda yorumlar bölümünde adımı görünce gerçekten çok hoşuma gidiyor. O sebepten bunu da yapabilirsiniz. Ve şimdi arkadaşlar telefonu bir kenara bırakıyorum ve hıp hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik en büyük bombaya. Şimdi var ya, bugünü bekledik bekledik, iple çektik. 31 Mayıs 31 Mayıs dedim sizlere. Ben de sizlerle birlikte heyecanla bekledim. Siz de biliyorum ki heyecanla beklediniz. Ve emin olun ki buna değecek birçok şey hazırladım sizler için. Bu videoda hepsinden bahsedeceğim. Sizlerden isteğim birincisi bu videoyu sonuna kadar izlemeniz. Çünkü bu videoda küçük sürprizler sizi bekliyor. Görmüş olduğunuz elimde bir, bunun içinde arkadaşlar desenli tava var. Bunu açacağız birlikte. Fakat bu önemsiz. Görmüş olduğunuz bu kaskı zaten bunların hepsini aldım. Bunları göstereceğim size. Ve arkadaşlar istediğim tek şey videoyu sonuna kadar izlemeniz ve bu videoya 24 saatte 3000 like gelmesi. Gerçekten bu videoya 24 saatte 3000 like gelirse artı bir şekilde sürprizlerim olacak. Şöyle bir şey demiyorum hani bu videoya 3000 like gelirse vereceğim bunları demiyorum. Gelirse de gelmese de vereceğim, canınız sağ olsun sizin, hiç mühim değil. Fakat eğer ki gelirse 3000 like 24 saat içinde, yani yarın 16.00'da 3000 like'ı bulmuş olursa sizlere müthiş bir sürprizim olacak, bir adet daha. Şimdi arkadaşlar birinci en büyük sürprizimize, en büyük bombamıza geliyorum ve sonrasında size sıradan sizler için hazırladığım bayram programımızı ve bütün sürprizlerimizi teker teker açıklayacağım. İyi dinleyin beni şimdi. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi videoda ne yazıyordu? Burada yeni ücretsiz Elite Royale Pass kazanma taktiği, kazanma şansı yazıyordu arkadaşlar. Maalesef ki bu keşke sizlere de yapabilsem ama bu benim için geçerli arkadaşlar. Bakın burada PUBG Mobile bana Elite Royale Pass göndermiş arkadaşlar, ücretsiz bir şekilde bunu alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Elite Royale Pass'ımı aldım ve envanterime girdiğimde arkadaşlar sakın korkmayın ve PUBG Mobile bana böyle bir kıyak yaptığı için arkadaşlar benim aslında kafamda Royale Pass'ı 100 level yapmak vardı. Fakat bu sadece bana faydalı olacaktı, ne bileyim YouTube'da güzel izlenecekti falan. Ama dedim ki daha önemlisi ve daha kıymetli bir şeyi yapayım en iyisi dedim. Yani 100 level yapmak yerine şu daha mantıklı geldi arkadaşlar. Bu Royal Pass'ımı ben ücretsiz bir şekilde açtım. Fakat ne yapacağım biliyor musunuz? Sizlerden tam 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 hiç değil, 5 kişiye 5 adet Royal Pass vereceğim arkadaşlar. Royal Pass hediye edeceğim. Çekilişle hediye edeceğim. Yapmanız gereken tek şey bu videonun altına Instagram hesaplarınızı yazın. Yorumunuzla birlikte artık hani kendi yorumunuzu yazdınız ya diyelim ki abi bilmem ne falan filan.
Ona Instagram linklerinizi de ekleyin arkadaşlar. Instagram kullanıcı isimlerinizi ekleyin sizlere zahmet. Ve Instagram'da ben bunu açıklayacağım. Ve sizlere tam olarak 5 tane Royal Pass hediye edeceğim arkadaşlar. Umarım ihtiyacı olan dostlarıma çıkar. Umarım alamayacak kişilere çıkar. Bunu çok isterim arkadaşlar. Şöyle geldiğimde görmüş olduğunuz gibi şu anda Royal Pass'ım açıldı. Diğer sürprizlerimize geçmeden önce çok hızlı bir şekilde şu geçen sezondan şöyle bir şey vardı. Bunu da kullanayım ve 5 level alayım arkadaşlar şuradan. Evet, hepsini aldım. Tamam. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bu birinci ve en büyük sürprizimizdi. Fakat en büyük dediğime bakmayın, diğerleri de aslında çok büyük arkadaşlar. Bayram için bayram geliyor, sizler için mükemmel planlarım var. Bu arada VPN'lerimiz, VPN çalışmalarımız da devam ediyor. Yakında VPN'lerle ilgili de çok güzel sürprizlerle karşınızda olacağım sizin. İkinci sürprizim de ise arkadaşlar şu var. Bu emülatörlere özel olacak arkadaşlar. Emülatörden oynayan izleyicilerim beni şimdi iyi dinleyin. Bayramın ikinci günü saat 16.00'da canlı yayın yapacağım ve bu canlı yayında bir turnuva yapacağız arkadaşlar. Bir kişi sadece bir el kazandığında o kişiye arkadaşlar 125 TL'lik Steam cüzdan kodu vereceğim arkadaşlar ve bu 125 TL'lik Steam cüzdan kodunu birçok farklı şeyde kullanabilirsiniz. Zaten bilmeyenler varsa araştırın nerelerde kullanabileceğinizi. Üçüncü sürprizimse tekrardan mobilcilere geliyor arkadaşlar. Mobilcilere özelde çok güzel kafamda bir plan var arkadaşlar. Bunu da size bu hafta sonu açıklayacağım. Ama gerçekten mobilciler sevinçten havaya uçacak. Onu biliyorum arkadaşlar ve eğer ki bu video 24 saatte dediğim gibi 3000 like gelirse arkadaşlar aklımda çok farklı bir şey var. Onu da açıklayacağım hafta sonu o şeyle. Gelmezse yine de ben aslında bunu yapmak istiyorum. Bakarız ona duruma göre arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu görmüş olduğunuz Çin'den almış olduğum şu desenli tavayı açalım mı birlikte? Gerçekten çok merak ediyorum nasıl olduğunu. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Şu görmüş olduğunuz iki tane, bunların ikisi arkadaşlar 3 level kaskla şu desenli tavayı da sizlerden iki kişiye, yani teker teker olmak üzere hediye edeceğim arkadaşlar. Yani dünyanın en bol çekilişinin olduğu videodayız sanırım şu anda. Bu şeyi açalım, tavamızı açalım bakalım kime gidecek bu güzel tava, onu da merak ediyorum ama nasıl olduğunu da çok merak ediyorum açıkçası. Şöyle bir açmaya başlıyorum. Anam açılsana. İyi, güzel bir şey benziyor he. Bunu arkadaşlar adresini siz bana yollayacaksınız arkadaşlar. Ve ben bunu size kargoyla göndereceğim. Şöyle ulan nasıl paketlemişler ya. Abi var ya, öyle bir paketlemişler ki. <laughs> Lan gücüm yetmiyor açmaya resmen. Bu nasıl bir paketlemek ya? Oho, baksanıza şuna, efsane bir şey bu arada bu.
Evet, açıldı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar içinden desenli tavamız bu ne? Bir tane de anahtar yollamışlar. Hediye olsa gerek bu. Bunu da yollayacağım hadi tavayı kazanana. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çıkartıyorum. Bakın şu desenin güzelliğine bakın ya abi, inanılmaz güzel değil mi sizce de? Çok güzel. Bakın buradan da böyle. Şöyle bir tavamız arkadaşlar ve 3 level kaskımız. Bunları da size aynı çekilişte hediye edeceğim. Farklı farklı kişilere. Yani toplamda bu videoda kaç? 7 tane ödül kazanan kişi olacak arkadaşlar. Umarım herkes istediği, dilediği şeyleri kazanır. Ama tavaya gerçekten bayıldım. Baksanıza, bunu arka plan deseni yapabilirim aslında o gitarın yanına. 3 level kaskı da yapabilirim. Ama sizlere göndermek daha mantıklı bir fikir olacağını düşünüyorum. Şimdi bunları kenara bırakalım arkadaşlar. Dediğim gibi bu video 24 saat içinde 3000 like gelirse çok bomba bir şey daha var arkadaşlar. Onu da şimdi söylemeyeceğim. Eğer gelirse hafta sonu size mobilcilere özel bayram sürprizimle birlikte onu da duyuracağım. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyla bizi ilk defa görüyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.